Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kola şişesinde büyük yumuşak bir şeker deneyeceğiz. Şimdi malzemeleri hazırladık. Poyraz'la Sarp'ı bulalım bakalım neredelermiş. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada?
Hile oynuyoruz. Maya kaçma.
Tamam, gelin sizle bir deney deneyeceğiz, tamam mı?
Yaşasın!
Evet, gel Poyraz.
Arkadaşlar bu arada video benim kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olun, videolarımızı da beğenin. Şimdi Poyraz, sen bu deneyi hiç önce gördün mü? Videolarda falan.
Gördüm. 2-3 defa izlemiştim.
Sence olacak mı bizim deneyimiz?
Ben görmedim. Olur inşallah.
<laughs> Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Deneye geçiyoruz.
Hadi geçelim bakalım. Şimdi ilk önce kolayı açıp dökelim Poyraz.
Anne ben. Hayır sen. Ben açayım sen de.
Aç. Sen aç ben de. Hayır ben de.
Sen de.
Ben dökeceğim.
Beraber. Evet, güzel dökün. Evet, evet, evet. Hepsini dökün. Şimdi bunu ocakta ısıtma işlemimiz olacak. Onun için ben burada çocuklara yardım edeceğim. Evet, malzemeleri de getirin. Şimdi mutfağa doğru gidiyoruz. Evet, ocakta işlemimize devam ediyoruz. Bu sırada Sarp'ı almadığımız için şu an kendisi ağlıyor. Tamam tamam, şimdi sana karıştırtacağım.
Tamam sen karıştır.
Evet. Ocağın başına şu an Sarp geçti. Sarp uzak dur, tamam mı oğlum?
Niye?
Niye yanarsın?
Yakarsın. Ay yakarsın diyorum, yanarsın.
Evet. Şimdi bunu güzel bir şekilde kaynatacağız. Sonra jelibonları ve şekeri ekleyeceğiz.
Sen ne konuşuyorsun?
Evet. Kolanın asidi yavaş yavaş gitmeye başladı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet Poyraz, duygularını alalım.
Arkadaşlar tadı çok güzel olacağını umuyorum. İnşallah olur.
Ya, İnşallah bakacağız.
Şimdi jelibonları dökelim mi?
Hadi. Dökelim mi jelibonları Poyraz?
Evet.
Heyecan var mı?
Evet.
Hadi dökelim.
Çok heyecanlıyım.
Ama elini yakma sakın. Hepsini döksene oğlum.
Böyle mi?
Evet. Dök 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 dök. Dök dök dök. Evet. Şimdi karıştıralım.
Anne, anne. Anne.
İçinde daha var.
Dök.
Anne, burası.
Bunları da elinle atabilirsin.
Ye, insene.
Şimdi jel kıvamına gelene kadar karıştıracağız.
Aa, inme. İn. İnsene.
Dur.
Sarp şu an kıskanıyor Poyraz'ı. Ve her zamanki mızmızlıkları.
Arkadaşlar ne güzel içinde dalga dalga.
Evet, dalgalanıyor.
Arkadaşlar siz de böyle
Şimdi Sarp karıştırıyor.
Yavaş.
Devam et. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çok sıcak.
Anne sen karıştır.
Ben mi karıştırayım? Tamam, karıştırıyorum. Şimdi son olarak şekeri ekleyin. Tamam, dök dök hadi. Dökelim. Dök dök dök. Evet.
Arkadaşlar şekerimizi de döktük.
Tamam. Tamam, tekrar karıştıralım.
Bir daha var.
Tamam. Şimdi içinde jelibonlar ve şeker tamamen eriyene kadar karıştırıp altını kapatacağız.
Evet.
Evet, şu an altını kapattık ve soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra tekrar şişeye dökeceğiz.
Bana bak robot.
Evet çocuklar, hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Şimdi jelibonlarımız soğudu. Şişeye dökeceğiz.
Evet.
Şurada aynen.
Evet. Yardım. Hadi teyzeniz yardım etsin size. Şöyle çekelim. Evet, biraz dökülecek ama yapacak bir şey yok. Tamam, dökmeye devam edelim.
Tek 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 tek.
Evet, şimdi bunu buzluğa atalım.
Evet. Yaşasın.
Hadi gelin.
Ya bir dur ya.
Dolaba koyalım.
Ben fazla koyacağım.
Senin boyun ulaşmaz ki buzluğa. Sarp. Evet.
Koyalım arkadaşlar.
Koydum dik şekilde. Tamam. Evet, birkaç saat sonra tekrar devam edeceğiz videoya.
Tekrar buradayız. Arkadaşlar dev jelibonumuz oldu mu bakacağız şimdi.
Ama ya para ben
Evet.
var.
Tamam, sen de göster Sarp.
Gel.
Tamam.
Aç sen.
Anne ama ben şey yapacağım. Ben çıkacağım.
Tamam, sıkabilirsen. Ne ala. Oo, ama
Ağzını.
biraz fazla sıksaydın. Evet, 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 evet. Demek ki bu deneyde oluyormuş.
Başarı.
Başarılı. Evet. Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açarsanız seviniriz.
Videomuzu da beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.
Video atarsak bildirimden anında haberdar olabilirsiniz.